Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. S P K'nın yasal uyarısını görmektesiniz. Burada anlattıklarımız al sat veya tut tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bugünkü anlatacağım firma Astor firması arkadaşlar. yirmi dokuz Temmuz bin dokuz yüz seksen üçte şirket tescil tarihi almış ve e, hakkımızda bölümüne de girdiğimizde kırk yılı aşkın bilgi birikimiyle transformatör imalat ve satışı yapmakta olduklarını belirtiyorlar. E, nerede yapıyorlar? Ankara'da yapıyorlar. yüz kırk bin metrekare arazi üzerinde yüz beş bin metrekare kapalı alanda yapıyorlar. Peki neler üretiyorlar? Astor Enerji, yağlı tip dağıtım transformatörü, e, dökme reçineli kuru tip transformatörleri, güç transformatörleri, orta gerilim anahtarlama ürünleri, kompakt trafo merkezleri, R M U, metal klat üretimi ve doksandan fazla ülkeye de ihracat yaptıklarını belirtmişler arkadaşlar. Evet, burada devam eden projelerine bakacak olursak ikisi de yurt dışı, Makedonya ve Malezya olmak üzere iki projeleri mevcut. E, tamamlanan projelerde de biri Bartın, e, Kip, Kipaş Kağıt Fabrikası Söke Aydın'da, e, Reyhanlı'da bir projeleri var tamamlanmış. Portekiz'de de aynı şekilde ve Seydişehir trafo merkezlerini bitirmişler. E, bu e, özellikle sitede siteyi incelerken tabi anlatmadan önce sizlere uzun incelemeler yapıyoruz arkadaşlar. E, bu incelemelerde de en çok benim e, kendi yatırımımda da en çok e, ilgimi çeken, dikkatimi çeken konu Ar Ge'ye harcanan para. Bu Ar Ge'ye harcanan para ve e, Ar Ge'ye verilen önem. Şimdi her firmada böyle e, Ar Ge bölümü göremiyoruz. Yani bu e, Astor aslında yatırımcıya da verdiği önemi ve e, firmanın da ne kadar ciddi olduğunu bizlere gösteriyor. Ne gibi gösteriyor? Tek tek Ar Ge laboratuvarlarını bölümlendirip hangisinde ne araştırıldığını yazmışlar. Yani mesela şimdi buna bakıyoruz. Zaten bundayız şu an. E, mesela burada e, daha böyle koyu çizgilerle yazılan alanlarda e, hangi konularla alakalı Ar Ge yapıldığı anlatılmış. Ne diyor mesela? E, seri rezonans sistemi diyor. Mesela e, darbe jeneratörü, işte e, gerilim düzenleyici transformatör, e, daha sonra aşağı yıldırım darbe jeneratörü marka olarak da vermiş. İşte burada e, Hinklog marka diyor, iki bin iki yüz kilowatt. İşte test hatları hepsini detaylı bir şekilde vermiş arkadaşlar. Burada firmanın Ar Ge'ye olan e, önemini ve Ar Ge'ye verdiği önemi görüyoruz. E, diğer bir laboratuvar O G bir laboratuvarı. Burada da mesela ne diyor? Test ölçüm kapasiteli, seri rezonans sistemi, Strauss marka yıldırım darbe sistemi, e, frekans konvertörü, e, Yokogawa ölçü sistemi gibi. Yani bunlar teknik konular tabi ama e, genel manada burada anlatmak istediğim işte laboratuvarın Ar Ge'ye verdiği önem. Burada görüyorsunuz bütün e, Bütün laboratuvarlarda ayrı ayrı testler yapıyorlar. Ve bunların hepsini de mesela kimya laboratuvarları da var. E, izolasyon yağ deneyleri e, ve çözünmüş gaz analizi, e, test deneyler sonuçlarının geçerliliğinin etkilenmemesi ve kontaminasyon oluşmaması için temiz ve hijyenik ortamda alanda uzman personeller yapıyor denmiş. İşte mesela burada yapılan testleri, test adları, e, testlerin metotları. Tabii dediğim gibi teknik konular ama bizim için burada önemli olan, biz buraya ortak olacaksak firmanın burada Ar Ge'ye e, yatırdığı miktar, tabii ona e, daha sonra da bakacağız. Yatırdığı miktar, verdiği önem, yani bu konuda titiz davranması bizim için çok önemli arkadaşlar. Evet, şimdi yatırımcı ilişkileri bölümüne geçelim. E, doksandan fazla ülkeye ihracat yaptıklarını belirtmiştik zaten. kırk yıllık tecrübe ve e, Türkiye'nin lider trafo ve anahtarlama ürünleri üreticisi olduklarını söylüyorlar. yedi nokta dört milyar T L ciro mevcut. iki nokta iki milyar T L'si FAVÖK olmak üzere. E, net borç FAVÖK oranı da sıfır nokta altı x denilmiş. Astor geleceğe yön veriyor. E, yüz kırk yedinci büyük elektrikli teçhizat imalatında transformatör ve anahtarlama ürünleri üretiminde ise lider yerli sanayi kuruluşu. Ee, burada bakalım başka ne gibi bilgiler var. beş yüz adet yüksek anahtarlama. Evet, gene sanayi kuruluşundan bahsediyor. Evet, Ar-Ge'de e, dediğim gibi gene konu Ar-Ge'ye geldi arkadaşlar. iki bin yirmi bir Ar-Ge iki yüz elli araştırmasında otuz dokuzuncu sırada yer almış Astor firması. E, gayet iyi bir firma, e, sıra bu. Çünkü yani şöyle düşün, Koç firmaları, Sabancı firmaları varken veya çok daha köklü işte Şişecam, e, Oyak, işte Ereğlisi, Hektaş'ı, Sasa'sı gibi dev firmaların içinde otuz dokuzuncu olabilmek e, kolay değil arkadaşlar. E, iki bin yirmi iki O S B Yıldızlar araştırma sonuçlarına göre ülkemizdeki mevcut O S B'ler arasında en çok Ar-Ge harcaması yapan firma sıralamasında Astor sekizinci sıradaymış. Evet, iki bin yirmi ikideki O S B sıralamasında da sekizinci sıradaymış. E, hedefleri de istikrarlı şekilde artan ihracat olduklarını belirtmişler. Ve araba şarj noktalarında da herhalde e, çalışmaları var arkadaşlar. Ne diyor? Astor Şarj işletmeci lisansı ile enerji sektörünün geleceğine güçlü adımlar. Yani büyük ihtimalle bunun lisansını da almışlar. E, bunun yatırımını da yapacaklar. Bu da geleceğin petrol ofisleri gibi düşünebiliriz. Yani benzinlikleri. Evet, FinTables'tan biraz daha inceleyelim Astor'un e, verilerini.
E, faaliyet raporunda daha ilerleyen günlerde özet bir şekilde inceleyeceğim arkadaşlar. Evet, özet rapora bakacak olursak T L bazlı net dönem karında yüzde doksan birlik güzel bir artış var. FAVÖK yüzde yüz on, esas faaliyet karı yüzde elli beş, satışları yüzde yetmiş beş artmış. E, brüt karı da yüzde yüz on dört artmış. Öz kaynakları çok güzel yüzde elli iki artmış. E, duran varlıkları yüzde altı artıyor. Dönem varlıkları da yüzde otuz yedi artmış. Bir de dolar bazında bakalım bunlara durum ne diye. Evet, dolar bazında da gayet güzel arkadaşlar. Mesela dolar bazında e, çoğu firmamızda sıkıntılar başlıyor. Bu firmada yani herhangi bir sıkıntı yok. E, gördüğünüz gibi dolar bazında e, yüzde kırk birlik bir kar artışı var. E, satışlarda da yüzde yirmi dokuzluk bir artış var. Esas faaliyet karı da yüzde on dört artmış ve öz kaynakları dolar bazında yüzde kırk sekiz artıyor. Gayet güzel rakamlar. Kaynak dağılımına bakacaksak yüzde altmış öz kaynaklar. Kısa vadeli yükümlülüğü yüzde otuz sekiz, uzun vade yüzde iki, yani güzel bence. Herhangi bir problem gözükmüyor. E, biraz popüler hisse olduğu için işte F K'sı ve P D D D'si yüksek arkadaşlar. Yani bu yüzden işte teknikte bunlara ara ara bakıp düştükçe toplanabilecek tarzda bir hisse gibi duruyor açıkçası. Yani şu manada söylüyorum. Tabii ki bu yatırım tavsiyesi değildir. Burada anlattıklarımız. Bunu bir daha belirtelim S P K'nın uyarısını. Ee, ama şunu kastediyorum. Yani her hissede F K'ya, P D D D'ye böyle bakılmaz. Yani bu Sasa'da, Hektaş'ta bunları tecrübe etmemiz lazım. Veya Kontrolmatik'te, Yeotek'te. Yani hikaye dendiğimiz bir olay var ve e, bunda da hikaye olayı var. Fiili dolaşım oranı güzel. yirmide gayet iyi arkadaşlar. Ödenmiş sermayesi e, yüksek değil. O da iyi. Evet, kaldıraç oranı otuz dokuz gayet iyi. Cari oran kaçtaymış? iki on sekiz. Cari oran biraz yükselmiş. E, onda da ama çok bir sıkıntı yok. Öz kaynak karlılığı e, düşmesine rağmen yüzde seksenlerde arkadaşlar. Yani yüzde yüz beşten e, bir tık düşmesine rağmen yüzde seksenlerde. Evet, neye bakalım? E, akış bu FinTables'ta yeni çıktı. Son aldığı işlerle alakalı. E, dün bir kap gelmiş. E, iki kap gelmiş dün. Neymiş bu kaplar? Evet, Fas'ta yerleşik özel bir firma ile yedi Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde bir milyon sekiz bin dolar e, tutarında iki adet güç transformatörü satış sözleşmesi imzalanmış. E, iki bin yirmi iki yılı hasılatına göre sıfır nokta otuz beş oranında bir e, anlaşmaymış bu arkadaşlar. Evet, Fas'a da bir ihracat gerçekleştiriyor. Demek ki Astor hayırlı uğurlu olsun yatırımcısına.
Irak'taki durum ne? Irak'ta da yerleşik firmayla beş Temmuz iki bin yirmi üçte dört milyon yedi yüz kırk bin dolarlık on iki adet güç transformatörü satış sözleşmesi imzalanmış. Yapılan sözleşmenin iki bin yirmi iki yılı hasılatına oranı ise bir virgül altmış yediymiş. Bu daha da güzel. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Evet, aşağı doğru gidersek başka yeni iş ilişkileri var mı? Ee, bunlara bakmıştık zaten. Evet, bunlar yok. Pardon, yeni bunlar da altı Temmuz'da İspanya var. Güzel bir firma diyor. Evet, bunları tek tek bir bakalım aslında. Bir zararı olmaz. Gene Fas'ta altı Temmuz'da bir anlaşma imzalanmış. O da neymiş? üç milyon dört yüz otuz beş bin yedi yüz yirmi euroluk bir anlaşma. beş adet güç transformatörü. E, iki bin yirmi iki hasılatına göre ise yüzde bir virgül otuz ikiymiş arkadaşlar. Bu da güzel. Hayırlı uğurlu olsun. E, İspanya'daki anlaşma neymiş? O da altı Temmuz iki bin yirmi üçte gerçekleşmiş. iki milyon yüz dokuz bin euroya yapılıyor. otuz altı adet dağıtım transformatörü e, satış sözleşmesi imzalanmış. O da bir nokta otuz dokuz iki bin yirmi iki hasılatına göre. Yani bunlar bir haftada bayağı bir iş almışlar gibi gözüküyor. Arka arkaya kaplar gelmiş arkadaşlar. E, beş Temmuz'da da üç milyar, e, üç milyar diyorum. üç milyon altı yüz on dokuz bin yetmiş beş dolarlık bir anlaşma yapılıyor. Neymiş? Güç transformatörü, dağıtım transformatörü, yüksek gerilim kesici ve anahtarlama ürünleri satış sözleşmesi imzalanmış deniyor. Yapılan sözleşmenin iki bin yirmi iki yılı hasılatına oranı ise bir virgül otuz dokuzmuş. Gayet iyi arkadaşlar. Son İspanya'daki anlaşmaya bakalım. Bu ne zaman? yirmi yedi Haziran'da bir milyon dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz euro. iki adet güç transformatörü satış sözleşmesi imzalanmış. Bunun da geçen seneki hasılat oranı sıfır virgül yetmiş üçmüş. Evet, daha da aşağı gitmeyi düşünmüyorum şu an için. Gelelim karnesine. Karnesi karlılığı altı üzerinden üç arkadaşlar. Büyümesi altı üzerinden üç, borçluluğu altı üzerinden altı. Ee, zaten kaynak dağılımında yüzde altmış sermaye kaynak dağılımı mevcuttu. Sermaye arttırımı temettü. Temettü vermiş bu sene. Ee, küçük de olsa bir temettü vermeye başlamış. O da ne kadar? Ee, kırk yedi kuruş. Ama bunu şöyle düşünün. E, halka arzdan beri elinde tutanları düşündüğünüz zaman e, yani işte burada biraz sabır devreye giriyor. Yani bu firmaya güveniyorsunuz. Halka arzda diyelim iki yüz lot aldınız. Yani e, eşit dağıtım mıydı o dönem hatırlamıyorum ama misal veriyorum veya iki üç gün sonra topladınız iki yüz lotu. İki tane bedelsiz verdi.
Ne zamana kadar? iki bin yirmi beş yılına kadar iki tane bedelsiz verdi. Ne yaptı iki yüz lotunuz? Diyelim bin beş yüz lot oldu veya iki bin lot oldu. Ya bunlar olmayan şeyler değil. Geçmişe yönelik bakarsanız bunlar hep olmuş arkadaşlar. E bu iki bin lota e, atıyorum o zaman, yani şu anki yıla göre konuşalım. bir lira verdi, iki lira verdi. E ne oluyor size senede dört bin lira, beş bin lira ek bir gelir oluyor. Onu da gidip bir bebek hisseye atabiliyorsunuz. Yani ufak bir bütçeyle kendinize bir manevra alanı yaratmış oluyorsunuz arkadaşlar. Evet, burada başka neye bakacağız? Yabancı takas analizine bakalım. Lot sayısına. Evet, e, Ocak'ta on yedi milyon lot satış yapmışlar. iki bin yirmi üçte. Evet, burada Astor hissesi Ocak ayına bakalım. Hmm, o kadar çıkmalarına rağmen çok fazla da bir düşüş olmamış aslında. Bunu merak ettim. Sonra bir milyona yakın bir lot alıyorlar arkadaşlar. Sonra e, bir milyon dört yüz bin lot daha çıkış oluyor. Ama son üç aydır da e, hisseyi topluyorlar görüldüğü üzere. Şimdi başka neye bakabiliriz? E, akışa baktık. Bir de bilançoya bakalım. Ne vaziyette diye. Daha doğrusu bilançoda Ar Ge'ye bakacağız. Onun harici zaten baktık özet bilançoya. Evet, burada gelir tablosundan Ar Ge'ye bir bakalım. Araştırma geliştirme giderleri. Evet, e, T L bazlı mı şu an? Evet, T L bazlı. Araştırma geliştirme giderleri. E, mesela son bir senede ne kadar araştırma geliştirmeye harcamış? İşte bunları dördünü topladığımızda e, ortalama bir rakam çıkar. Onu da bir bakalım arkadaşlar. İşte altı virgül dört diyelim düz hesap. Ona on sekiz desek e, ne bu? Daha sonra e, yirmi sekiz virgül yedi artı yedi milyon daha dediğimiz zaman altmış milyon civarında bir son bir senede Ar Ge'ye e, para aktarılmış. Bence gayet iyi arkadaşlar. E, zaten verdiği önemden de anlaşılıyor ve aldığı son işlere de bakarsak firmanın e, iş konusunda herhangi bir problemi gözükmüyor. Şimdi gelelim büyük resme. Evet, günlük grafiği açtığımızda zaten e, çok eski halka arzlardan değil. Ne zaman işte Ocak ayında falan halka arz olmuş herhalde. E, tam net hatırlamıyorum şimdi halka arzlar da arttığı için. Şimdi burada e, Böyle geniş bir kanal mevcut arkadaşlar. Bu kanalın en üstüne gelmiş durumda. Ee, burada nasıl bir strateji izlenebilir? Tabii bu kanalı delip üstte yeni bir kanal da açabilir. Bunu izleyip göreceğiz. Ama eğer burada bir dirençle karşılaşıp da orta dirençlere gelinirse e, veya orta direnci de geçip daha da böyle hani buralara doğru böyle hem yatay hem düşüş şeklinde endeksin de düşüşüne denk gelirse oralarda güzel alımlar yapabilir. Ama ben gene bu yatay e, dip, yani kanalın alt bandına desteğe çok fazla değebilme ihtimalini en azından yakın zamanda görmüyorum. Yani keşke değse de e, yatırımcısı biraz daha fazla lot toplayabilse tabii ki. Ama en azından kademeli alım için şu an biraz daha dikkatli olunabilir gibi gözüküyor. Çünkü üst kanala değmiş durumda. En azından buradaki hareketini e, görmemiz lazım. Yani şöyle belki bir kanala yapışıp da biraz gidebilir. E, kanala aşıp tekrar onay alıp da gidebilir. Bunu göreceğiz. Ama e, yani yukarı doğru gene bir doksan liralara kadar da yolu var gibi de duruyor açıkçası. Bir de bir Bollinger bandından bir bakalım. Bollinger bize ne diyor? Evet. Bollinger bandında e, bantta daha bir daralma gözükmüyor arkadaşlar. Bant iyice genişlemiş görmüş olduğunuz üzere. E, yani önümüzdeki haftada göreceğiz bunu. E, tabii ki almak için belli bir riski de var. Yani şu açıdan hani bu daha fazla gidebilir ama e, bu tarz durumlarda çok para kaybı da gerçekleşebiliyor. O açıdan uyarıyorum. Yoksa zaten anlattıklarımız al sat veya tut tavsiyesi değildir arkadaşlar. Hareketli ortalamalara da bir bakalım, hem videomuzu bitirelim. Bakalım hareketli ortalamalarda durum neymiş. Evet, hareketli ortalamanın da hepsinin üstünde. Yani e, teknik olarak bayağı yukarılarda gözüküyor şu an için ama e, uzun vade düşünenler de şu bir gerçek. E, yani firmanın önü açık duruyor. Söylemek istediğim buydu arkadaşlar. Burada aslında düşeni kırdığı zamanlar e, işte alım için güzel noktalar ama bazen e, bazı fırsatlar kaçabiliyor tabii ki. E, biz de de gelişen bir ülke olduğumuz için güzel firma sayısı da açıkçası yüksek. Yani portföyünüz yeterli değilse hangi birini bazen alabileceğinizi şaşırıyorsunuz. E, çünkü bir tane iki tane güzel firma yok. Yani beş on tane böyle öne açık net güzel firma olduğunu ben düşünüyorum. E, buraya kadar izlediyseniz teşekkürler. Beğenip abone olursanız sevinirim arkadaşlar.